Herkese merhaba, ben Herkitaptan Bir Tutam hesabından Nur. Umarım çok iyisinizdir ve günleriniz çok güzel geçiyordur. Bugün farklı bir konudan bahsedeceğiz. Bugün kitaplardan değil, Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesinden bahsedeceğiz ve bunun için de Akdeniz Tıp Fakültesi tişörtümü giydim. Neden bu konudan bahsedeceğiz? Çünkü tercih süreci çok yaklaştı. on gün sonra sonuçlar açıklanıyor ve sonra da herkes çok hızlı bir tercih maratonuna girecek. Ve biliyorum ki bu süreçte insanın kafası çok allak bullak olabiliyor ve hiç aklında olmayan bölümlere ya da aklında olan bölümde hiç aklında olmayan fakültelere puanı dolayısıyla ya da çevrenin söyledikleriyle düşünmek ve gitmek zorunda kalabiliyor. Ve bu süreçte de herkesin söyleyeceği en ufak bir bilgiye çok aç modunda oluyoruz. Bu yüzden ben de kendi fakültem hakkında ufak bilgiler vermek istedim. Ben Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dönem beş öğrencisiyim. Bu artıları ve eksileri, bana göre artıları ve eksileri saymadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bunlar tamamen benim kişisel görüşüm. Bana göre artı olan şeyler fakültedeki diğer arkadaşlarıma göre ya da gelince sizlere göre eksi olabilir ya da benim için eksi olan şeyler sizin için sonradan artı olabilir. Bunların tamamen kişisel görüş olduğunu unutmayın. Çünkü kimsenin hayatında farklı ya da yanlış bir tercih yapmak durumunda bırakmak istemem kimseyi. Cümleyi toparlayamıyorum şu an, çok gerginim bu video için. Bu yüzden hani bunların tamamen kişisel görüş olduğunu ve net bir şey olmadığını göz önünde bulundurarak videoyu dinlerseniz çok mutlu olurum. O zaman siz daha fazla hiç bekletmeden videoya hemen geçiyorum. Bana göre Akdeniz Tıp'ın en büyük artısı eğitim sisteminin artık oturmuş olması. Çünkü son dönemlerde, özellikle son sekiz on yıl içinde çok fazla tıp fakültesi açıldı Türkiye'ye. Ve bunlar yine de yeni fakülteler, diğer oturmuş, kendini kanıtlamış fakültelere göre ve bu yüzden de ben eğitim sistemlerinde bazı bocalamalar olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Akdeniz Tıp'ın eğitim sisteminin oturmuş olması benim çok hoşuma gidiyor. Bu eğitim sisteminin zorluklarını, öğrencinin ne kadar bazen zorladığını bir kenara bırakarak en azından planlı programlı bir şeyler olması ve e, okula gelirken ya da bir sene öncesinden bizi nelerin beklediğini bilmek benim çok hoşuma gidiyor. Sonuçta bizden önce çok fazla öğrenci görülmüş ve belli bir sistem en azından bizim için en iyi olan hocalara göre oturtulmaya çalışılmış. Bu benim için en büyük artı, çünkü diğer fakültelerle karşılaştırınca eğitim sistemlerinde çok büyük değişiklikler olabiliyor. Bana göre tıp fakültesine gelecek kişilerin, tercih yapacak kişilerin hiç farkında olmadığı ve çoğunun hiç araştırmadığını düşündüğüm bir şey de eğitim sistemlerinde gerçekten çok büyük farklılıklar var ve bu tıp fakültesinin içine girene kadar anlaşılmıyor. Anladığınızda da gerçekten çok şaşırıyorsunuz. Yani genelde herkese şu düşünce hakim. Hani belli bir sistem ve daha çok pratiğe dayalı bir sistem olduğu için herkeste oturmuş belli bir metot vardır ve tüm fakülteler buna göre ilerliyordur diye düşünüyorsunuz ama kesinlikle böyle değil. Çok büyük farklılıklar oluyor. Özellikle genelde tıp fakültesine gelirken en çok merak edilen ders olan anatomide çok büyük e, işleyiş farklılıkları olabiliyor. Ben hızlıca Akdeniz Tıp'ın e, sisteminden bahsetmek istiyorum. Biz ilk üç seneyi daha ağırlıklı olarak amfi dersleriyle ilerletiyoruz. Arada pratiklerimiz oluyor tabii, biyokimya ve genetik derslerinde ve ağırlıklı olarak anatomi derslerinde bu herkesin bildiği kadavraları gördüğümüz pratik derslerimiz oluyor. Birinci ve ikinci sınıfta.
Üçüncü sınıfta biz biraz daha hastaneye hazırlık e, sürecine girdiğimiz için e, dönem dönem hastaneye gittiğimiz derslerimiz oluyor. Ya da okulda bizim dördüncü sınıfta ya da internlük süreci dediğimiz altıncı sınıfta işimize yarayacak şeyleri maketler üzerinden öğrendiğimiz derslerimiz oluyor. İşte kan almadır, e, iğne yapmadır, e, damar yolu açmadır gibi şeyleri öğrendiğimiz, maketler üzerinden öğrendiğimiz derslerimiz oluyor. Dördüncü ve beşinci sınıflar bizim hastanede, ağırlıklı olarak hastanede stajlar üzerinden eğitim aldığımız dönem ve bu dönemde bir stajyer doktor olarak geçiyoruz. Dördüncü sınıfta ana stajlar olan kadın doğum, cerrahi, dahiliye ve pediatri. Beşinci sınıfta da daha küçük stajları alıyoruz iki üç haftalık süreçler içinde. Altıncı sınıfta da internlük süreci dediğimiz bir sürece giriyoruz. Burada biz e, tamamen hastanedeyiz. Herhangi bir sınavımız olmuyor. üç yüz altmış beş gün sanırım tüm fakültelerde öyle, bir Temmuz'dan bir Temmuz'a bizim fakültemizde sürecek bir süreç ve burada biz nöbet tutuyoruz. Primer olarak hasta bakıyoruz, asistanlara, hocalara yardım ediyoruz. Böyle ilerleyen bir sürecimiz var. Şimdi ben yeni gelenlere anlatabildiğim kadarıyla birinci, ikinci ve üçüncü sınıftaki eğitim sistemini anlatmak istiyorum. Dediğim gibi eğitim sistemleri arasında çok büyük farklılıklar var farklı fakültelere göre ama bunu da tam olarak e, anlamıyorsunuz tıp fakültesinin içine girene kadar, çünkü eğitim sistemi biraz karışık ve genelde işte Twitter'da ya da Instagram'da görülen eğitim sisteminden biraz daha farklı bizimkisi. Çünkü oralarda daha ağırlıklı olarak işte vizeler var, her sınavın, her dersin ayrı sınavı var, final sistemi falan var. Tıp fakültesinde öyle değil. Biz tıp fakültesinde, çoğu üniversitede de öyle değil. Farklı e, olan fakülteler var dediğim gibi ama çok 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 büyük bir çoğunluğu komite final sistemi üzerinden ilerliyor Türkiye'deki tıp fakültelerinin. Bizde şöyle oluyor. Biz e, bizim fakültemizde her komitenin belli bir konu başlığı oluyor. Mesela işte gastrointestinal sistem komitesinde biz sindirim sistemini işliyoruz ve o sindirim sistemini işlerken biz o sistemin e, fizyolojisini, anatomisini, histolojisini, işte varsa biyofiziğini, biyokimyasını, aklınıza gelebilecek her şeyini görüyoruz. Diyelim yedi sekiz tane ders oluyor ve biz bu yedi sekiz dersten o komiteye ayrılan sürenin sonunda birinci ve ikinci sınıfta, bu genelde bir buçuk iki aylık bir süre oluyor. Sınava giriyoruz ve biz bu sınava komite diyoruz. Bu komiteden belli bir not alıyoruz ve o sene içinde kaç tane komitemiz varsa, ki bizim için birinci sınıfta dört, ikinci sınıfta beş ve üçüncü sınıfta sekiz tane komite var. Bu komitelerin ortalaması alınıyor ve bizim belli bir puanımız oluyor elimizde ve bu puana göre finalde almamız gereken belli bir not oluyor. Komite ortalamanız düşükse finalde almanız gereken not biraz daha yükseliyor. Komite ortalamanız yüksekse finalde almanız gereken not biraz daha düşüyor. Buna göre finale giriyoruz ve belli bir not alıyoruz ve eğer bu ikisinin toplamı, yani ortalaması altmışı geçerse de sınıfa geçiyoruz. Böyle bir sistemde ilerliyor.
Ve bu birinci sınıftaki dört, ikinci sınıftaki beş, üçüncü sınıftaki sekiz komite sayısı her yerde ortak değil. Bazı fakültelerde dört, dört, dört olarak üç sene içinde ilerliyor. Bizde üçüncü sınıfta belli bir artışa giriyor ve bence bu bizim okulun eksilerinden bir tanesi. Çünkü üçüncü sınıfta o kadar fazla komite var ki biz bazı komitelere sadece iki haftalık bir süreç içinde giriyoruz. Hani çok zor komiteler olmuyor ama sürekli bir sınav stresi içinde olması olmak bence insanı çok fazla yoruyor. Çünkü sınavdan çıkıyorsun, öbür sınava zaten üç hafta kalmış. Dinlenme süresini bulamıyorsun. Bence bu bizim okulun eğitim sisteminin eksilerinden bir tanesi. Ama birinci ve ikinci sınıfta da dört ve beş komite olması da bence artılardan bir tanesi. Çünkü eğer sizin fakülteye geldiğinizde ben derece yapmak istiyorum, işte dershaneye bedava gitme gibi bir hedefim var ya da işte başka hedeflerim var gibi bir şeyiniz yoksa ve günü gününe çalışmayı tamamen benimsemediyseniz, hani biraz daha sınavdan sınava çalışayım ya da son iki hafta çalışayım modunda ilerleyen bir düşünce yapınız varsa da siz bir sınavdan çıktıktan sonra önünüzde diğer sınava kadar iki aylık bir süre oluyor ve siz o bir ayı çok boş bir şekilde tamamen kendinize, arkadaşlarınıza ya da yapmak istediklerinizi ayırarak geçirebiliyorsunuz. Ve ve geri kalan bir aylık süreçte yavaş yavaş çalışmaya başlayarak, ki genelde son iki hafta ağırlaştırarak e, sınava girip gayet yeterli bir not alabiliyorsunuz. Bu da bence bizim üniversitenin en büyük artılarından bir tanesi. Birinci ve ikinci sınıfta size kendinize ayıracak çok fazla vakit kalabiliyor. Tabii bu üniversiteye yeni gelme <laughs> stresiyle ne kadar yapılıyor orası da ayrı bir mevzu. Ve benim bizim eğitim sistemimizde en beğendiğim artılardan bir tanesi de bu dediğim konu başlıklarına göre ayrılma sistemi. Bizim komitelerimde belli konu başlıkları var dediğim gibi. Mesela ekstremite komitesinde biz kolları ve bacakları görüyoruz ve biz kolun ve bacağın ilk önce kemiğini, sonra bunun üstüne eklenen kasını, sonra sinirini ve damarını aynı komite içinde görebiliyoruz. Ve böylece bir sistemin tüm yapılarını aynı anda öğrenebiliyoruz. Bu yüzden e, tüm dersler birbirinin üstüne eklendiği için o dersler arasında bağlantı kurmak daha fazla kolaylaşabiliyor. Farklı üniversitelerde, farklı fakültelerde farklı sistemler olabiliyor bu konuda. Mesela benim duyduğum bir sistemde ilk önce vücuttaki tüm kemikleri öğreniliyormuş ve bu bir komiteymiş. Sonrasında tüm kaslara geçiliyormuş ve bu da bir komiteymiş. Ama vücutta o kadar fazla, hani kemik için belki değil ama o kadar fazla kas ve sinir ve damar ağı var ki hani bunların hepsini bir komiteye sığdırmak ve birbirinden çok fazla bağlantısız kası bir anda öğrenciye yüklemeye çalışmak çok yıpratıcı ve o öğrenci için çok zor olabiliyor. Bizdeki o her şeyi sırayla öğrenme sistemini ben çok seviyorum ve bence bu da hem öğrencinin öğrenmesini kolaylaştırıyor hem de öğrencinin bazı şeyleri daha oturtarak ya da birbirinin üstüne ekleyerek ilerlemesini kolaylaştırıyor. Bu da benim sevdiğim artılardan bir tanesi. Eğitim sisteminin bir artısı da bizim üniversitenin benim girdiğim sene hala bildiğim kadarıyla akredite olması.
E, bu üniversitelerde belki yurt dışında çalışmak isteyenler için dikkat edeceği bir şey olabilir. Hani akredite olmayan fakültelerin e, bu denklik alması sonrasında bazı sınavlar falan fistan karışık işleri oluyor. Benim bildiğim akredite fakültelerin yurt dışında çalışmaya daha yatkın ve daha açık oldu. Bu yüzden bunu da e, araştırabilirsiniz. Benim şu anlık yurt dışında çalışma gibi bir hedefim olmadığı için bu konuda sadece böyle kulaktan duyma ve e, bizim fakültenin akredite olduğunu bildiğim kadar bilgim var. Bunu da siz araştırabilirsiniz. E, gitmek istediğiniz ya da aklınızda olan fakülteler için. Eğitim sistemini anlatmışken biraz da sınav sistemine girmek istiyorum ben. E, komite dediğimiz sınavlara giriyoruz biz. E, demin o puanlama sistemini anlatmıştım. Ve o komitede biz e, kaç tane ders görüyorsak o iki aylık süreçte mesela yedi ders mi görüyoruz? Biz o yedi dersin hepsinden aynı anda sınava giriyoruz. Ve o, o soruların toplamı mesela yüz yüz yirmi soru kadar olduğu oluyor bir komitede. Hepsinden test usulü bir sınava giriyoruz. Ve belli bir puan alıyoruz yaptığımız doğrulara göre. Sadece bazen test olmuyor. Mesela zilli sınav dediğimiz e, anatominin pratiklerinden olduğumuz sınavlar oluyor. Başka pratik sınavlar oluyor. E, ve bizde on beş puanlık bazı komitelerde bir P D Ö sınavı oluyor. Bunlardan topladığımız puanlarla komiteden belli bir puan alıyoruz. P D Ö sistemine geldiğimizde bizde komitelerin içinde on beş puanlık bir yer kaplıyor. Ama Pamukkale'de ve dokuz Eylül'de tamamen P D Ö sistemi üzerinden ilerliyor diye biliyorum. P D Ö sistemi üzerinden ilerlemek öğrenciyi daha fazla işin içine katıyor ama onda da çok fazla sürekli bir araştırma halinde olmak bence biraz yoruyor. Çünkü o bir bizde olan bir, bir buçuk haftalık P D Ö döneminde bile ben böyle sürekli bir araştırma, hoca işte bunu araştırın gelin diyor ve doğru kaynaklardan araştırmanızı istiyor falan. Beni çok geriyordu. Çünkü yedi sekiz kişi P D Ö'de, yedi sekiz kişi bir hocanın yanında oluyorsunuz. Ve belli bir konunuz oluyor. Size belli bir e, olgu sunumu veriyorlar. İşte bir hasta gelmiş, böyle böyle şeyleri varmış. Siz hocayla beraber o hastanın ne olabileceğini tartışıyorsunuz. Sonra size farklı bir kağıt daha veriliyor. İşte hastanın bilgileri, belli tetkikler istenmiş. O tetkikler geliyor. Siz aklınızda bir hastalık belirliyorsunuz. Hoca diyor ki gidin bu hastalığı araştırın. Ama sadece bu hastalığı araştırmayın. İşte bu hastalığın diyelim anatomik, hangi anatomik yapıdan kaynaklı onu araştırın ya da patolojisini araştırın ya da gidin işte tedavisini araştırın diyor. Ve siz daha hiçbir şey bilmezken bir anda hadi size araştırın diye verilince bence çok bocalıyorsunuz. En azından ben P D Ö'de öyle hissediyordum. O yüzden tamamen P D Ö üzerinden ilerleyen sistemler bana daha zor geliyor. Ama bizdeki bu P D Ö sistemi on beş puan ve genelde herkes onun üzerinde aldığı için bir tık daha böyle rahat puan toplama sistemi olarak görülebilir. Bu P D Ö'den de bahsettiğime göre biraz bizim fakültenin bana göre en büyük eksisinden bahsetmek istiyorum. O da bizde çoğu fakültede kalkan baraj sistemi hala devam ediyor maalesef. Baraj sistemi de şöyle bir sistem ki bence gerçekten korkunç bir sistem. E, komitede farklı derslerden farklı sorular soruluyor size demiştim. Bu sorular derslerin ağırlıklarına göre Değişiklik gösteriyor. Soru sayıları değişiklik gösteriyor. Yani o komite daha ağırlıklı olarak anatomi gördüyseniz elli soru anatomi oluyor. Mesela daha az fizyo gördüyseniz yirmi soru fizyo oluyor. Bizim fakültenin belirlediği her ders için ayrı yüzde altmış barajı var. Mesela fizyolojiden yirmi soru mu var? Onun yüzde altmışı on iki ise senin on iki soru yapmanı bekliyor fakülte. Ya da diyelim anatomiden elli soru var. Onun yüzde altmışı otuz soruysa fakülte senin otuz soru yapmanı bekliyor. Bu böyle anlatınca hani tamam çok zor değil olarak anlaşılabiliyor bazen ama siz yedi sekiz ders aynı anda çalışmaya çalışıyorsunuz. Bazen diğerleri daha zor olduğu için belli bir ders ağırlık verip belli bir dersi biraz daha boşlayabiliyorsunuz ya da bazen belli bir dersi anlamayabiliyorsunuz ya da bazen belli bir dersin hocaları hep bir anda çok zor sorular sorabiliyor ve böyle bir durumda barajı geçemeyebiliyorsunuz. Yani sizin yirmi sorudan yapmanız gereken on iki soru var ya, o on iki soruyu yapamıyorsunuz ve diyelim ki sekiz soru yapabiliyorsunuz. Ve normalde o sekiz sorudan diyelim ki sekiz puan almanız gerekiyor. Ama baraj sistemi on iki ve fakülte size şunu diyor. Ben sana bu kadar ders anlattım ve senin on iki soru yapmanı bekliyorum. Ama sen yapamadın ve sekiz soru yaptın. Yani yapman gereken dört soruyu yapamadın. Ben o dört sorunun puanını senden keseceğim diyor ve senin yaptığın sekiz sorunun dördünü alıyor senden ve senin doğruların boş yere dörde iniyor. Ve bu gerçekten puanda çok büyük farklılıklar yaratabiliyor. Yani sen elli alacağın bir sınavdan otuz alabiliyorsun ve bu yirmi puanlık fark sonrasında finalde toparlamanı çok fazla zorlaştırabiliyor. Bu yüzden baraj sistemi bana göre okulun en büyük eksilerinden bir tanesi. Ama belki sizin geldiğiniz dönemlerde değişiklik gösterebilir. Çünkü kaldırma yönelik bazı şeyleri e, bazen konuşulduğu konuşuluyor. En azından bizim kulağımıza öyle geliyor ama henüz kalkma yok. Bu bence en büyük eksisi okulun. Çünkü biraz öğrenciyi zorluyor. Ve bununla beraber sınav sistemlerindeki bir zorluktan daha bahsetmek istiyorum. Hiçbir fakültede duymadığım anatomi sözlüsü dediğimiz ve bizi gerçekten hayattan bezdiren e, sözlülerimiz var bizim birinci ve ikinci sınıfta. Tıpta sözlüler çok önemli bir yer tutar. Dördüncü ve beşinci sınıfta biz her stajdan sözlüğe giriyoruz. İşte dahiliyede dahiliye hocalarıyla, pediatride pediatri hocalarıyla, küçük stajlarda küçük stajların hocalarıyla bir sürü sözlüğe giriyoruz. Bu her fakültede olan bir şey. Ama dönem bir ve ikide anatomi hocalarının karşısında anatomi sözlüsüne giren başka hiçbir fakülte duymadım ben. Bu da gerçekten çok zor çünkü siz e, daha hani on sekiz on dokuz yaşında oluyorsunuz dönem bir ve ikide. Hala belki okula ve ile alışma sürecinde oluyorsunuz. Ve sizin gireceğiniz ilk sözlü oluyor ve bu da anatomi sözlüsü ve anatomide hani e, basit sorular sorulmuyor. Mesela bir tane sinüs var. Yani çok büyük bir yapı değil. Vücuttaki bir yapı sorulardan bir tanesi buydu. E, bu sinüsün ön, arka, sağ, sol, sağ üst, sağ, sol üst, sağ alt, sol alt komşulukları. Yani etrafındaki her türlü komşulukların komşuluklardaki yapıları saymanızı istiyor soru sizden. Ve zaten bu yapılar da hepsi Latince ve küçük yapılar ve sizin beyniniz tüm bu bilgiler arasında allak bullak olabiliyor. Bu yüzden bu sözlü dönemi gerçekten özellikle de e, ortalaması biraz düşük olduğu için finalde daha yüksek not alması gereken insanlar için çok stresli bir dönem olabiliyor. Bu da bana göre hani bir tık eksilerden bir tanesi. Çünkü evet daha iyi öğreniyoruz.
Bir sürü şey ezberliyoruz ama şu an bana anatomiden ezberlediğin sorulardan geriye ne kaldı deseniz pek fazla bir şey kalmadı maalesef. Size stresi ve o stresin anıları kalıyor. Bu da bana göre e, fakültenin zorlayıcı ve eksili yanlarından bir tanesi. E, bu kadar e, eksilerden, artılardan, eğitim ve sınav sisteminden bahsetmişken biraz hocalardan bahsetmek istiyorum. Bana göre fakültemizin en büyük artılarından bir tanesi de bu. Hocalarımız gerçekten çok kaliteli ve çoğu çok fazla bilgili. Ama bu çok fazla bilgili ve çok iyi hocalar bazen bize eksiler yaratabiliyor. Çünkü hocalar gerçekten çok iyi ve dünya çapında bilinen hocalarımız da var. Bu genelde Türkiye'de en çok bilinen, e, genelde adını herkesin duyduğu kişi olduğu için mesela Ömer Özgen plastik cerrahide işte ilk yüz naklini yapan hoca. Ve bunun dışında e, gerek cerrahide, gerek temel bilimlerde, gerek dahili tıpta çok fazla hocamız var. Ve hocalar çok bilgili olduğu için bize o bilgilerini çok güzel bir şekilde aktarabiliyorlar. Çok iyi bir şekilde ders anlatabiliyorlar ve bizi gerçekten gerektiği gibi yetiştirebiliyorlar. Ama bazen sınavlarda kendileri çok bilgili olduğu için aynı bilgileri bizden de bekleyebiliyorlar. Ve bu da e, hoca ile öğrenci arasında biraz beklenti yüksekliğine yol açıyor ve hocaların e, öğrenciden basit bir bilginin ötesinde çok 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 daha üst bilgiler beklemesine yol açabiliyor. Bu da tabii ki sınavlarda ve özellikle sözlüde öğrenciyi bir tık zorlayan süreçlerden biri olabiliyor. Bu da bana göre, hani hocaların bu kadar iyi olması bana göre hem çok büyük bir artı hem de sınav ve sözlü stresi yüzünden bir tık eksi. Ve bence Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'nde okumanın en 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 büyük artısı konum. Antalya'da okumak gerçekten bana göre muhteşem bir şey. Ben zaten Antalyalıyım. Bu yüzden Antalya aşkıyla yanıp tutuşacağım birazdan anlatırken. Ama Akdeniz'in konumu gerçekten çok güzel. Bir kere tamamen kampüs hayatı yaşayabileceğiniz bir fakülte. Çok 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 büyük bir kampüsümüz var. Gerçekten tamamen ayrı bir il gibi. Özellikle yurtta kalanlar kampüsten hiç çıkmadan hayatını sürdürebilir. İçinde kuaförü var, marketi var, işte e, kıyafet satan yerleri var, kırtasiyesi var, A yüz bir gibi İşte bu zincir marketlerden var. İşte Burger King, Osmanlı kahvecisi gibi bir sürü yemek, yeme içme yeri var. Üç farklı çarşısı var. İşte sine-, tiyatro salonu var. Sinema salonu gibi sinema gösterimi yapan yerler de oluyordu sanırım ki açık hava sineması falan da yapılıyor. Bu tarz çok fazla şey olduğu için tam bir kampüs hayatı yaşayabileceğiniz ve yapmak istediğiniz işleri çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir kampüse sahipsiniz. Ve Akdeniz'de okuyacak olursanız yurtları yine kampüsün içinde olduğu için fakülteye ulaşım çok kolay. Özellikle erkek yurdu yürüyerek on on beş dakika Akdeniz Tıp'a. Kız yurdu biraz daha uzak ama kız yurdu içinde üniversitenin içinde ringler dolaşıyor. yirmi beş otuz dakika sürer büyük ihtimalle kız yurdundan yürümek ama onun için de dediğim gibi ücretsiz otobüsler dolaşıyor kampüsün içinde. Bu yüzden gidip gelmek çok fazla sıkıntı olmuyor.
Ki bunun dışında yurtta kalmak istemiyorsanız bile üniversiteye çok yakın bir yer, tamamen öğrencilerin e, oturduğu ve öğrencilerin yaşadığı bir mahalle olarak özelleşmiş kültür mahallesi var. Burada çok fazla apart var, özel yurt var ya da çok fazla bulabileceğiniz e, ve kiralayabileceğiniz eşyalı eşyasız daireler var. Bu yüzden oturma konusunda ya da e, üniversite ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum geldiğinizde. Fiyatları da diğer illerle ortalama olarak aynı. Hatta bazı tamamen öğrenci özelleşmiş illerden bir tık daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Ben e, kalmadığım için, hani aile evinde yaşadığım için çok hakim değilim ama sorduğum arkadaşlarım farklı illerden karşılaştırdıklarıma göre genelde aynı. İstanbul, İzmir'e göre tabii bir tık daha ucuz. Ama işte Isparta'yla ya da e, Denizli gibi yine öğrencilere özel e, böyle bölümleri olan illerle neredeyse aynı fiyat performansı gösteriyor. Tam olarak açıklayamadım. Bu şekilde. Ve Akdeniz'in kampüsü çok güzel olduğu gibi bulunduğu il de gerçekten çok güzel. Bunun şöyle bir artısı var. Hani yaz ayındasınız, canınız sıkıldı, denize gidebiliyorsunuz. Denizi geçtim. Günübirlik çok güzel tatil yerleri var. Buralara gidebiliyorsunuz. Hadi onu da geçtim. Mesela okul bitti. Ben eve iki gün geç gideyim, iki gün arkadaşlarımla tatil yapayım derseniz yani dibinizde Olimpos var, Adrasan var, Kaş var, Alanya var. Yani yapabileceğiniz, gidebileceğiniz o kadar fazla yer var ki. Antalya bu konuda resmen cennet ve size çok fazla e, seçenek sunuyor bu konuda. Dönem arasında iki günlük tatillerde çok fazla gezenler var ve bence bu hani gezmesine de düşkün olanlar ya da ben işte arada tatil yapmayı da çok istiyorum diyenler için çok güzel. Ve yine bulunduğu ilden kaynaklı büyük bir il olduğu için e, çok yapmak isteyeceğiniz çoğu şeyi bulabilirsiniz. İstediğiniz kursları alabilirsiniz. İşte istediğiniz markaları burada bulabilirsiniz. Yapmak istediğiniz çoğu şeyi yapabilirsiniz. Sadece belki İstanbul, Ankara ve İzmir'den gelenler için bazı şeyler oradakiler kadar yoğun olmayabilir. Ama bence Antalya'nın da en iyi özelliği bu. Ne çok kalabalık ne de çok sakin. Yani yapabileceğiniz her şey var ama aynı zamanda insan yoğunluğuyla da sizi boğmayan bir yer. Gerçekten Antalya'ya gelince bunu çok iyi fark edeceksiniz. Ve İstanbul'daki ya da İzmir'deki, Ankara'daki trafik yoğunluğu da yok. Gidip gelmek çok kolay. Ama Antalya'ya gelince öyle bir alışıyorsunuz ki e, üniversitenin çevresi dışında pek bir yere gitmiyorsunuz. Orada üniversiteden denize gitmek, yani gir- girmek için sanırım bir otuz dakika. Maksimum bizim fakülteden otuz otuz beş dakikada denize gireceğiniz alana gidebilirsiniz. Yani bu dersten çıktım yaz ayında hadi denize gideyim şeyleri çok gerçekten oluyor. Antalya hakkında anlatılan bu rivayetler doğru. Bu arada ben Akdeniz'e geldim, tıp fakültesine geldim ama sosyal hayatım ne durumda olacak diyenler için bence yapabileceği her şeyi yapabilirler. Çünkü tıp fakültesinin bünyesinde çok fazla kulüp var. Şöyle bir sıkıntı var. Akdeniz Fakültesinin tamamına ait kulüpler de var. Tıp fakültesinin kendine özel kulüpleri de var. Ee, genelde tıp fakültesindekiler genel kulüplere pek fazla katılamıyor. Çünkü bizim sınav sistemlerimiz diğer fakültelerdekiler, diğer fakültede okuyanlarla uyuşmuyor. Onların vize final sistemi olduğu için e, genel olarak fakültelerin hepsi aynı anda vize final sistemine giriyor ama biz komite sistemiyle ilerlediğimiz için Genelde onların vizeleri başlarken bizim komitelerimiz bitmiş oluyor ya da onların en boş döneminde bizim bir komitemiz olduğu için diğer fakültelerin devam ettirdiği kulüplere katılmak ve devam ettirmek biraz zor oluyor. Kendimize göre ayarladığımız kulüplerle kulüplere katılım bu yüzden daha yüksek. Bizde çok fazla kulüp var. Daha gezilere yoğunluk vermek istiyorum diyorsanız çok güzel geziler düzenleyen kulüplerimiz var. Ben biraz daha hastanede, mesela hastanede yatan kronik çocuklarla ilgilenmek istiyorum. Kronik hastalığı olan çocuklarla ilgilenmek istiyorum. Onlara yardımcı olmak istiyorum diyorsanız Leyla'dan sonra isimli gönüllü olabileceğiniz bir proje var. Ben daha bilimsel çalışmalarla ilgilenmek istiyorum diyorsanız buna uygun kulüpler var. İşte tiyatro kulübü var. Yani aklınıza gelebilecek her çeşitten kulüp var. Ve bu yüzden de çok fazla yapabileceğiniz şey var. Çevrenizi genişletebilirsiniz. Farklı illere, kongrelere gidebilirsiniz. Bazı hocalarla çalışmalar yapabilirsiniz ki bu da çok önemli bence. Yani bu yönden de çok büyük artıları olan bir fakülte. Geldiğinizde kendinize uyan bir kulübü ve arkadaş ortamını büyük ihtimalle bulabilirsiniz. Bunun dışında İşte e, mesela ben dilimi geliştirmek istiyorum ya da işte farklı kurslara gitmek istiyorum diyenler için hem fakültenin çok yakınında gençlik merkezi var. Ücretsiz kurslar veriliyor. Piyano kursu, keman kursu, dil kursu buradan alabilirsiniz. Ya da e, farklı e, kurslara da çok yakın. Yani bu konuda çok fazla çeşitli olan bir yer. Tek bir yerle sınırlamak zorunda kalmazsınız kendinizi. Burada kurslar demişken bence yine Akdeniz'in artılarından biri olan dershanelerden bahsetmek istiyorum. Daha küçük illerde tek dershane oluyor. Mesela sadece TUSDATA ya da sadece TUSEM olabiliyor. Antalya'da hem TUSDATA hem TUSEM hem TUSWorld var. TUSTEM de açılacak demişlerdi ama açıldı mı açılmadı mı bilmiyorum. Bunun olması iyi bir şey çünkü daha fazla seçenek oluyor önünüzde. Bizim için daha fazla seçeneğin ötesinde bir iyilik de dershaneler kendi arasında rekabet ettiği için bir yerden daha kolay indirim yakalayabiliyorsunuz. Dershaneler öğrenci çekmek için daha fazla uğraşıyor. Çünkü diğer illerde mesela tek bir dershane varsa o zaten nasıl olsa bize gelecek kafasında olduğu için pek fazla uğraşmayabiliyorlar. Bizde üç farklı dershane olduğu için işte zor e, komitelerde hepsi ayrıca ders yapıyor, hepsi kendi tanıtımlarını yapıyor, hepsi özel indirimler uygulamaya çalışıyor, çekilişler yapıyor falan. Böyle artıları var. Antalya'nın tüm iyiliklerinden bahsettik ama Antalya'da okumanın hiç eksi yönü yok mu derseniz bence var. <laughs> Ee, eksi yönlerinden bir tanesi çok sıcak oluyor. Gerçekten hava çok sıcak oluyor ve o sıcakta ders çalışmak insanı çok fazla bunaltabiliyor ve hastanenin içi de bana göre yaz aylarında çok sıcak olabiliyor. Bunun dışında e, Akdeniz'deki internlük sisteminde e, Akdeniz biraz daha zorlayan fakültelerden bir tanesi. Yani farklı fakültelerde öğrencileri çok fazla zorlamadıklarını, mesela pek fazla nöbet tutturmadıklarını, T U S çalışmaya daha fazla serbest zaman bıraktırdıklarını duydum ama Akdeniz'de bu e, pek fazla böyle değil. Pandemi döneminde biraz daha rahat bırakılmış ve daha az öğrenci almaya çalışmışlar ama bizim dönemimizde yine eskiye döneceğini düşünüyorum ve böyle olunca da iki aylık Pediatri stajında ayda sekiz dokuz nöbet tutabiliyoruz. Ve bu da bizim TUS'a çalışma zamanımızı biraz azaltabiliyor. Yani bana göre bu hem eksi hem artı. Eksisi dediğim gibi TUS çalışmak için yeterli zamanımız olmayabiliyor. Artısı hastane ortamına daha fazla alışık olabiliyoruz. Pratiğimiz daha fazla kuvvetlenmiş olabiliyor. En azından yapacak şeylerimizi daha fazla yapabiliyoruz. Ama tabii <laughs> duyduklarımıza göre biraz daha çok ek iş yapıyorlar, yaptırıyorlar diyenler de var ama bu konuda henüz internet görmediğim için net bir bilgi veremeyeceğim maalesef sizlere. Ve Antalya'da okumanın bir eksisi de bence bazı uzak yerlerden gelenler için gidip gelmek konusunda çok büyük sıkıntılar olabiliyor. Özellikle Karadeniz'den gelmeyi düşünenler varsa ya da Karadeniz'den tercih etmeyi düşünenler varsa onların gelip gidişleri bir tık daha zorlu olabiliyor. Çünkü hem biletler pahalı oluyor hem de e, genelde kısa tatillerde mesela gidiş dönüş zaten otobüsle on yedi on sekiz saat olduğu için e, pek fazla gidemeyebiliyorlar. Hani bu yüzden ailenizin yanına daha sık gidip gelmek istiyorsanız ki çok zor bir süreç olduğu için e, genelde insanlar ailesinin yanına gitmeyi istiyor ya da işte çok sık bunaldığı dönemlerde aileye ihtiyaç duyabiliyor. E, Buna göre tercih yapabilirsiniz. Benim aklıma gelen artılar ve eksiler şu anlık bu kadar. Sistem çok karışık olduğu için sistemi anlatırken bayağı bir zorlandım. Ama umarım yeterince açıklayıcı olabilmişimdir. Eğer farklı bir sorunuz varsa ya da benim anlatamadığım, sizin merak ettiğiniz bir şeyler varsa ya da daha işte anlattıklarımda aklınıza takılan bir yer olduysa bana her zaman Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram hesabımı da şuraya bir yere bırakıyorum. Hangi tarafta çıktığını hala çözemedim, öğrenemedim. O zaman oralar, oradan <laughs> istediğiniz zaman yazıp soru sorabilirsiniz. Umarım istediğiniz şekilde olur ve istediğiniz fakülteyi kazanıp istediğiniz gibi mutlulukla bitirebilirsiniz. Umarım Akdeniz'i olabileceği en güzel şekilde anlatabilmişimdir. Bu arada ben fakültemi çok sevdiğim için e, genelde artılardan bahsettim. Çünkü seviyorum tıp okumayı da Akdeniz tıpı da. Şu anlık umarım değişmez. Çok sevdiğim için. Yani çok fazla eksilere takılmamaya çalışan biriyim. Yine de umarım yeterince açıklayıcı olabilmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.